Kur'an'ı muhacir bırakmasına, Kur'an'ı terk etmesine sebep olan kimlerdi? Ben alimim diyenler, ben veliyim diyenler, ben şeyhim diyenlerdi. Çünkü onlar ümmetin önünde yürüyordu. Ümmet onları dinliyordu. Bunlar işi biliyor diyordu. Evet, ne yaptı iblis? Baktı ki hiçbir ayeti Kur'an'dan çıkaramaz. Çünkü Allah'ın korumasında. Diğer kitapları tahrif ettirdi ama bunu tahrif ettiremiyor. Bu durumda ne yapması gerekti? En büyükleri düşündü, taşındı, karar aldı. Bu durumda bunun bütünüyle ortadan kaldırılması gerekir. Ellerinde olsa bile yok gibi muamele yapılması gerekir. Gücümüzün yettiklerine onu terk ettiririz. Bu sana gerekmez deriz. Bu sana lazım değil deriz. Bu seni dünyadan koparıyor, dünyadan ayırıyor, uzaklaştırıyor. Eğer sen bunu okursan, uyarsan dünyanı kaybedersin. Dedirtiriz, onun elinden alırız. Bir de samimi olanlar var. Ciddi ciddi ahiretini düşünenler var. Onlardan nasıl alacağız? Onlardan da senin bu Kur'an'a dokunman doğru değildir. Çünkü bu Allah kelamidir. Bu o kadar yücedir ki senin buna dokunman, bunu okuyup anlamaya çalışman çok büyük günahtır. Bu çok büyük. Sen kim? Allah'ın kelamını okumak kim? Evet. Onu onun gönlünde yukarı çıkaracağız. Öyle ki okumaya korksun, anlamaya korksun, dokunmaya korksun. Yaptı mı? Yaptı. İşi becerdi. Allah bu kitabı hem alime göndermiş, hem cahile göndermiş. Okuma yazması olmayana da göndermiş, en alimine de göndermiş. Fakire de göndermiş, zengine de göndermiş. Allah kul olarak yarattığı herkese göndermiş. O zaman herkes bunu anlayabilir. Herkes anlasın diye. Zaten ne buyuruyordu? Allah size nasihat ediyor. Nasihat alan yok mu? Siz ne zaman Allah'ın ayetleri üzerinde düşünüp tefekkür edeceksiniz buyurdu.
Evet. Ne dediler? Alimlerimiz bunu okumuş. Size lazım olan hükümleri çıkarmış. Artık sizin bunu okumanıza gerek yok. Alimlerimizin yazdığı kitaplardan Allah size hangi emirleri söylemişse onu yapın, tamamdır. Bu Kur'an'ı katletmektir. Cinayettir bu. Sanki Kur'an sadece bir takım emirlerden, bir takım nehirlerden ibaretmiş gibi gösterdi. O emirleri, nehirleri de sen Kur'an'ı komple okuyup anlamaya çalışman doğru değil. Arkadaşlar yapmışlar, alimler yapmışlar, sofrayı hazırlamışlar, önüne koymuşlar, buyurun ye demişler, sana düşen onu yemektir. Aynen böyle söylediler. Ama mesela Bakara suresini hep beraber anlamaya